Sevgili vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, bilindiği üzere geçtiğimiz hafta ülkemiz açısından çok önemli bir gelişme yaşandı. Tarihte ilk defa bir vatandaşımızı, bir Türk'ü, Alper Gezeravcı'yı uzaya gönderdik. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen en genç ve mühendis bir milletvekili olarak bakanlığımızın daveti üzerine Amerika'da bulundum. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, Bakan Yardımcımız, TÜBİTAK ve TUA başkanlarımız ile bu süreci Amerika'da yakından takip edebilme fırsatı buldum. Amerika'da 5 gün boyunca çeşitli programlara katılarak Türkiye'nin uzay misyonunu konuştuk. Uluslararası paydaşlarla konuyu değerlendirdik. Her birinde uzay misyonumuzun Türkiye için ne kadar önemli olduğunu, uzay çalışmalarında bundan sonra neler yapabileceğimizi konuştuk. Bu süreçte gençlerimizin merak ettiği birkaç soruyu oradaki uzmanlara iletmeye gayret ettim. Hem heyecanımı hem de öğrendiklerimi sosyal medya aracılığıyla vatandaşlarımıza, gençlerimize aktarmaya çalıştım. Kıymetli basın mensupları, bu süre zarfında ilk gün Sayın Bakanımız Mehmet Fatih Kacır ve kurum başkanlarımız ile Amerika'da yapılacak çalışmalar ve ziyaretlere ilişkin fikir alışverişinde bulunduk. İkinci gün Güney Bölgesi Türk sanayiciler ve Amerika'daki akademisyenlerle bir toplantı gerçekleştirdik. Daha sonra Alper Gezeravcı'nın ailesiyle bir araya geldik. Üçüncü gün fırlatmanın heyecanıyla güne başladık. Fakat yapılan testler neticesinde ertelenmenin olduğunu öğrendik. Ertelenmenin neden gerçekleştiğini Türkiye'deki vatandaşlarımıza aktarmaya çalıştık ve heyecanla fırlatmayı bekledik. Dördüncü gün artık fırlatmanın gerçekleşeceği o gündü. Ve astronotumuzun içinde bulunduğu Axiom 3 misyonu ve NASA hakkındaki yapılan sunumları dinledik. Ardından Sayın Bakanımız Türkiye adına hitaplarını gerçekleştirdi. Fırlatmayı o gün başarıyla tamamladık. Beşinci gün Axiom Space ve NASA ziyaretlerimiz oldu. Buralarda Alper Gezeravcı'nın 8 ay boyunca eğitim aldığı yerleri görme fırsatı bulduk. Bu yoğun ve heyecanlı sürecin sonunda teknik nedenlerden ötürü ufak bir ertelenme olsa dahi elhamdülillah fırlatma ve kenetlenme başarıyla sonuçlandı. Ve astronotumuz Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşarak misyonumuzun en önemlilerinden aşamalarından biri olan deneylerimizi gerçekleştirmeye başladı. Milletimiz tüm süreçleri ekranları başlarından, illerimizdeki bilim merkezlerinden, Ankara'da ise Kızılay Meydanı'nda kurulan planetaryumdan adım adım takip ettiler. Her biri dualarla, dileklerle ve gözyaşlarıyla bu tarihi ana şahitlik edebilmenin sevincini yaşadılar.
O gece şunu bir kez daha anladık ki kalbinde memleket sevgisi olan herkes mevzu Türkiye'nin başarısı olduğunda tüm farklılıkları bir kenara bırakıyor. O gün bir kenetlenmede Türkiye'de gerçekleşti. Değerli basın mensupları, elbette Türkiye'nin uzaya bakış açısını ele aldığımızda karşımıza bazı gerçekler çıkıyor. Zihnimizde başkaları tarafından kazanılmış, bilinçaltımıza yerleştirilmiş düşünce kalıpları mevcut. Uzayı çocukluğumuzda hep yabancı çizgi filmlerinde izlemiştik. Uzayı başka milletlere ait bir yer gibi düşünmüştük. Dolayısıyla ülkece uzay konusunda belli bir süre özgüvenimizi kazanamadık. Ama artık motivasyon ve özgüven kazanmak için çok büyük bir sebebimiz var. 19 Ocak 2024 Türkiye için bir milattır. O gün bu ülkenin gençleri başta olmak üzere her birey imkansızın olmadığını, yapamazsınız diyenlere inat nelerin başarabildiğini görmüştür. Gençler hayallerini ve ideallerini yeniden kazanmıştır. Gerçekten de iki şeyin, hayalin ve uzayın sınırı olmadığını görmüştür. Şüphesiz kendilerine açılan alanların neticesinde uzay endüstrisinde de gençlerimizin söz sahibi olacağını düşünüyoruz. Değerli basın mensupları, bu başarı ve bu gurur tablosu elbette ki kolay oluşmadı. Elbette ki tesadüfen gerçekleşmedi. Çünkü Türkiye son 21 yılda bir taraftan alt ve üst yapısını, sorunlarını giderirken bir taraftan da hak ve özgürlükler noktasındaki dezavantajları ortadan kaldırmakla uğraştı. Bir yandan karşılaştığı tehditler karşısında var olma mücadelesi yürütürken diğer yandan da gözünü geçmişte kaçırdığı atılımlara dikti. Türkiye artık keşke demek istemiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve sağlam iradesi sayesinde bugün Türkiye uzay yarışında varlık gösterebilen bir ülke olma yolunda ilerliyor. Çünkü biz dünyada söz sahibi olmanın şartlarından birinin de uzay yarışındaki başarıdan geçtiğini farkındayız. Bu kapsamda 2018 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle kurulan Türkiye Uzay Ajansı bugünkü gurur tablosunun işaret fişeği niteliğindedir. Çünkü her ne kadar geçmişte farklı kurumlar eliyle uzay alanında çalışmalar yapılmış olsa da TUA sayesinde bu çalışmalar sistematik ve kurumsal bir hale getirilerek tek bir çatı altında toplanmıştır. Uzay çalışmaları bakımından bu çok kıymetlidir. Daha 2018 yılında kurulmuş olan TUA'nın bu kadar kısa bir süre içerisinde uzaya astronot gönderecek yetkinliğe ulaşması takdire şayandır.
TUA bize aslında yapılan yatırımların nasıl meyve verdiğini gösteren somut bir örnektir. Değerli basın mensupları, bu başarı tablosuna rağmen maalesef karşımızda TUA'yı bile kurulacağı zaman bazı maddelerin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne götüren, yapılan çalışmalarla hala dalga geçen bir CHP zihniyeti var. Her şey bitti, uzay kaldı. Uzaya turist yolladık, yolladık da ne oldu? O kadar para neden harcandı diyen bir muhalefetle karşı karşıyayız. Muhalefetin misyon öncesi ve sonrası söylediklerinden dolayı bir pişmanlık içerisinde olmasını beklerdik. Ancak biz yaptığı karalamalar ve alaycı sözler yerine CHP'nin bu başarı karşısında samimi bir heyecan ve içten bir sevinç duymasını beklerdik. Fakat CHP, Türkiye'nin göğsünü kabartan her gelişmede olduğu gibi bugün de bu ülke için faydalı olan bir şeye karşı çıkmıştır. Alper Gezeravcı uzaya bir turist olarak gitmedi. Orada bilim dünyasına katkı sağlayacak 13 tane deney gerçekleştirecek bir bilim insanı olarak gitti. Orada gerçekleştirilecek her bir deneyin sonuçlarını bilim dünyası dört gözle bekliyor. 25 yıldır Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 15 ülke ve çeşitli özel firmaların gerçekleştirdiği deney sayısı 3500. Buradaki deney sayılarının artık artması gerekiyor. Türkiye bunun öneminin farkında. Dolayısıyla Alper Gezeravcı oraya hem dünya hem Türkiye açısından çok büyük bir misyonu gerçekleştirmek üzere gitti. Yapacağı 13 deneyde bilim insanlarının ve gençlerin emeği var. 13 deneyden bir tanesi Muş Bilim ve Sanat Merkezi'nin daha 8. sınıf ortaokul öğrencilerine ait. Biz uzaya turist gönderdik diyenler aslında bu gençlerimizin emeklerini hiçe sayıyorlar. Onların yaptıkları çalışmaları küçümsüyorlar. Fakat çok şükür ki gençlere hayal kurmayı, umut etmeyi tekrar aşılayan bir Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti var. Biz yapılan yatırımlarla uzaya ilgi duyan gençlerimizin daha da artacağına, uzay çalışmalarının ülkemizde daha da çeşitleneceğine inanıyoruz. Artık uzay bizim sadece filmlerde hayranlıkla izlediğimiz bir yerden ibaret olmayacak. Uzay artık derinliklerini, gizemlerini bizzat keşfedebileceğimiz, bilim dünyasında farklı pencereler açabileceğimiz bir alan haline gelecek. Artık Türkiye'de bu yarışın içinde olacak. Artık Türkiye havada, denizde, karada ve uzayda yani her alanda varlığını ispat eden bir ülke olarak çalışmalarını yürütecek. Biz gençler olarak bu misyonun tam da merkezindeyiz. Bu daha başlangıç ve biz bu çalışmaları daha da ileriye taşıyacağız. Türkiye yüzyılındaki Türkiye'nin adını uzayın derinlikleri de dahil her yerde yazacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.